Safiye şu an fizik kurallarını test ediyor, zorluyor. <laughs> Hadi kızım benim. Bak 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 bak. Vay vay vay. <laughs> Şerefsiz ya. Gerçekten şerefsiz. Pablo şişman olduğu için çıkamıyor. Zaten yüz ifadesinden de belli oluyor kıskanç. Gelip burada Safiye'yi bekliyor. <laughs> Kızım insene, ne yapıyorsun orada ya? Sinirim bozuluyor sen böyle yapınca. Kızım, ne haber kızım? Babana göz devirme öyle, göz devirme. Saygısızlık yapma babana. <laughs> Şimdi Safiye hep buraya çıkmak istediği için kapıyı kullanıyordu. Kapı da böyle mahvoldu, tamam mı? Kapı bildiğim mahvoldu. Ben de gidip şöyle bir zımbırtı aldım. Ki bu iyidir, kediler için iyi olur. Kedilerinizi alın böyle şeyler. Neyse, buradan dedim çıkar. Fakat aldığımdan beri Safiye buraya çıkmıyor. Neden? Onu göstereceğim. Hoppa. Çünkü <laughs> burada bu şişko var. Pablo. Lan şişko. Şişko buraya hiç çıkamıyordu. Ee, bunun sayesinde çıkmaya başladı ve inmiyor. Artık buradan <laughs> inmiyor. Safiye de çıkamıyor. Allah şişkosu ya. Şimdi Safiye'ye bakın şimdi. Şimdi olay Safiye'de. Çak Pablo. Çak. Çak. Aferin. <laughs> Pablo. Gel. Gel. Çak. Çak. Çak o. Aferin. Çak. Aferin. <laughs> Uzaylı. <laughs> Eşek sıpası. <laughs> Erkek misin? Aa, acıyor. <laughs> Acıyor.